Bismillah. İmam Gazali rahmetullahi aleyhin Kalplerin Keşfi adlı eserinde yirmi beşinci bölüm başlığı olan aşırı ihtiraslar konusunu işlemeye devam ediyoruz. Mücahit rahimehullah buyuruyor ki, Abdullah bin Ömer radıyallahu anhum, Hazreti Ömer'in oğlu, bir gün bana şöyle nasihat etti. Sabahladığın zaman içinden akşam ne yapacağım diye düşünme. Akşamı bulunca da yarın ne olacak diye şüphelenme. Yaşarken ölümün için, sıhhatliyken de hasta olacağın günler için tedbirini al. Çünkü yarın adının ne olacağını bilemezsin. Rivayet edildiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün sahabilere hepiniz cennete girmek istiyor musunuz diye sorar. Sahabeler tabii ya Resulullah diye cevap verirler. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz onlara o halde kendinizi uzun vadeli emellere kaptırmayın ve Allah Celle Celaluhu'dan gerçek manada haya edin diye buyurdu. Sahabeler biz hepimiz zaten Allah Celle Celaluhu'dan haya ediyoruz dediler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz onlara şu cevabı verdi. Bu sizinki gerçek manada haya sayılmaz. Allah Celle Celaluhu'dan gerçek manada haya etmek şöyle olur. Mezarlığı ve vücutların çürümesini her zaman hatırınızda tutmalısınız. Karın boşluğunuz ile bu boşlukta bulunan organlarınızı, başınız ile üzerine yayılan organlarınızı haramdan korumalısınız. Ahiretin itibarını arzu eden kimse dünyanın süsünü terk etmelidir. İşte Allah Celle Celaluhu da gerçek manada haya et, etmek böyle olur. Ve böylelikle kul Allah Celle Celaluhu'nun dostu olma mertebesine ulaşır.